Herkese merhabalar. Yeni bir eğitim videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber yapay zeka araçlarını kullanarak proje fikirleri geliştirmeye çalışacağız. İlk olarak Google AI Studio'da bir uygulamamızın arayüzünü oluşturacağız. Daha sonra bu uygulamadaki veri datalarımızı nerede saklayacağımızla ilgili Supabase'i kullanacağız. Uygulamamızı güncellerken bu noktada uygulamamızı koruması, verilerimizi koruması için GitHub'tan yararlanacağız. Ve tabii ki uygulamayı canlıya alma kısmını beraber deneyimleyeceğimiz bir eğitim yolculuğu olacak. Yapay zeka ile ilgili anlattığım bu videolar aslında sizlere yapay zeka araçlarını tanıtmaktan daha çok size ilham verebilecek bir yolculuk sunmak olarak adlandırabilirim. Mümkün olduğunca şu yapay zeka bunu yapar, bu özellikler geldi değil, sizlere bu noktada ilham verecek. Bu noktada sizin aslında fikirlerinize ya da bambaşka yaratıcı fikirlerinize ilham verecek aslında bu noktada yeni videolar oluşturmak diyebilirim. Umarım faydalı oluyordur. Hadi gelin birlikte yeni uygulamaları yeni projelerle birlikte nasıl kullanacağımızı deneyimleyelim.